Merhaba Savaş Bey, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizin ve nezdinizden partili arkadaşlarımızın hem de izleyicilerimizin bayramını kutlarım bu vesileyle.
Merhaba. Hepimizin. Teşekkür ederiz. Biz de sizin bayramınızı kutlarız. Teşekkür ederiz. Konuğumuz olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugünkü konumuz sekülerizm.
Tamam. Laiklik, sekülerizm aynı şey.
Bugünkü konumuz sekülerizm başkanım. Evet.
Tamam.
Evet. Sizin görüş ve düşüncelerinizi öğrenmek adına sözü size veriyorum.
Tartışmaya başlayalım o zaman.
Evet. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Şimdi laiklik, şimdi şöyle bir şey, olabildiğince basit indirgemeye çalışarak anlatalım.
Sekülerizm nedir? Böyle başlayabiliriz.
Bu oldukça geniş bir konu. Ülkemizde de en azından yüzeysel ölçüde biliniyor bir takım şeyleriyle.
Evet.
Biz genel tanımları bir verdikten sonra tam olarak karıştırılan şey nedir? Sıkıntılar nerede çıkıyor Türkiye'de? Orta Doğu'da, İslam ülkelerindeki laikliğin ne gibi sorunları var? Onlara girelim. Neticede çünkü biz her ne kadar burası Amerika'ymış, İngiltere'ymiş, Fransa'ymış gibi laiklik dersleri alsak da burası Türkiye. Burası Orta Doğu, burası dinle yaşamın ve şeriatın birbirine iç içe girdiği bir yer.
Evet.
Burada bu nasıl uygulanacak? Ne gibi sıkıntılar çıkıyor? Geleceğe doğru nasıl çözülebilir? Bunları tartışmamız lazım. Artı biz mesela liberaller olarak, liberal demokrat olarak olaya nasıl bakıyoruz? Onları da anlatalım. Şimdi laiklik ta eski Yunanca'ya kadar giden bir kökü var. Laikos'tan geliyor. Sonra bu Latince'de de devam ediyor. Oradan Orta Çağ Fransızca, İngilizce buraya doğru geliyor. Diğer dillerle beraber. Laikos yani din dışı, dinsel olmayan yaşam ve din dışı iş hayatında, sosyal yaşamda bulunan insanlar kastediliyor laik dendiği zaman. Buna karşılık ta eski Latinceden beri özellikle kuvvetli bir kavram var. Kleriki, clerics. İngilizce'de clerics olarak geçiyor. Klerik de dinsel olan alan. Yani hem din adamları hem de onların yaşadıkları mabetler, inanç kurumları, ortam, kendi aralarında kullandıkları terminoloji, onların dünyası. Klerik. Anti-clerical'da iki anlamı var. Hem klerik olmayan, yani dini dünyaya ait olmayan, hem de bugün dünyamızda, günümüz dünyasında dinsel yapılara, dinsel kurumlara olan muhalefeti içeren bir şey.
Evet başkanım.
Antiklerik. Yani dini dışlama, özellikle ateistlerin yaptığı, işte daha radikal sosyalistlerin yaptığı dini hayattan dışlama hareketinin bir içeriği oluyor. Bunu ki bizdeki bir takım sosyologlar, şeyler laikçilik olarak filan da altta anlatıyorlar. Şimdi laiklik nedir? Bir akım olarak Orta Çağ'dan başlayarak dinin siyasi hayatın ve hukuki hayatın dışına çıkarılmasıdır. Devletin din kurallarıyla yönetilmemesi, Din adamlarının devlet yönetimine karışmaması, devleti yönetenlerden de din yaşamına karışmaması, bunların birbirinden ayrılması demektir.
Evet.
Şimdi laikliği mesela üç ana başlıkta toplayabiliriz.
Evet.
Bunlardan biri siyasi laiklik. Bu bize ilkokuldan beri öğretilen en basmakalıp laiklik tabiri var. İşte devlet işleriyle din işlerinin birbirine karışmaması.
Evet.
Bu önemli bir tabir ama yeterli değil. Çünkü bu tabir diyor ki, örneğin devletin başkanı dinin de başkanı olmasın.
Evet.
Bir din adamı, işte şapka giyen ya da papaz ya da haham aynı zamanda dünyevi bir görev almasın. Mesela ne olsun? Hakim olmasın. Değil mi? Devlet dairesinde görevli olmasın. Bunun gibi şeyler yapmasın. Bunu yapanların birbirinden ayrılması, buna siyasi anlamda laiklik diyoruz.
Evet.
Anlatılması. Fakat bence bugün bu zaten çoğu yerde gerçekleşmiş bir şey. Esas önemli olan bence hukuki laiklik. Hukuki laiklik nedir?
Evet.
Herhangi bir dinin, herhangi bir imanın ibadetinde, uygulamasında, ritüellerinde, finansmanında, eğitiminde devletin yasa ve zor gücünü arkasında bulamamasıdır. Bir, devletin bununla bağlantılı olarak tüm dinlere karşı, tüm imanlara ve inançlara karşı eşit mesafede bulunmasıdır. Şimdi burada önemli bir husus.
Evet.
İnançlar ve imanlar dediğimiz zaman artık çağımızda bunun içine efendim ille semitik dinler girer, semavi dinler esas dindir, öbür dinler sahte dindir gibi bizde bir takım aklı evvel İslamcıların, bilir bilmezlerin konuşmasının şeyi yoktur. Bugün uygar bir devlet karşısında güneşe tapanlarla İsa'ya tapanlar, Musa'ya tapanlar, ağaca tapanlar, hiçbir şeye tapmayanlar, agnostikler, deistlikler, ateistler arasında fark yoktur. Ateizm de bir inanç biçimidir.
Evet.
İnançsızlık şeklinde bir inanç. Ateist ne yapar? Maddeye inanır. Dine inanmaz. Ama onun da bir kendi şeyi var. Bu metafizik bir inanç değil. Ama adam onun için kavga ediyor.
İnanç sistemi var. Evet.
Can veriyor, evet. O zaman örneğin İslam'ın kutsalı var da başka dinin kutsalı yok diye bir şey yok. Hem İslam'ın hem Hristiyan'ın kutsalı var da peki dindar olmayanın kutsalı, adam insan haklarına inanıyor.
Evet.
Adam insana inanıyor mesela. Değil mi?
Bu farklı bir inanç sistemi sayılmaz mı?
Ya da öteki tanrısı. Efendim?
Bu farklı bir inanç sistemi sayılmaz mı?
Evet.
Yani sekülerizm sadece dinle ibaret değil.
Şimdi her inanç,
Buyurun.
şimdi şu var. İnancı sadece sistematize olarak bakmamak lazım. Deizm de bir inançtır ama sistematik değildir. Ritüelleri yoktur, toplantıları yoktur, din adamları yoktur.
Hı hı.
Önemli olan burada zaten daha çok kastedilen sistematik dinler. Yani İslam, Hristiyanlık, Musevilik, Budizm gibi geniş çapta taraftarları olan, tarihsel olarak da devletlere egemen olmuş olan, buna göre yeterli sayıda taraftarı ve baskı gücü olan dinler kastediliyor tabii.
Evet.
Teorinin dışına çıkarsak uygulamada. Bunu yapan da bu dinler. Üçüncü anlamda laiklik, felsefede, bilimde akıl yürütmeyi ön plana alma, serbest, dogmatik olanı ve imani olanı dışarıda tutma. Her şeyi akıl yoluyla çözümlemeye çalışın. Burada bir laikleştirme de söz konusu. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Skolastik akıl. Skolastik akıl nedir?
Evet.
Bunu da söylememiz lazım. Şimdi akılla deyince bazı mesela ateist arkadaşlar, şunlar bunlar hep akıllı birbirine çok karşı şeylermiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Halbuki akıl günlük hayatta, dini hayatta da çok kullanılan bir şeydir, yaşamdır. Buna Orta Çağ'da skolastik akıl adı verilmiştir. Ondan önce de vardır. Skolastik akıl nedir?
Evet.
Skolastik akıl sınırsız bir akıldır. Hani modern, laik akıl gibi sınırsız her yönde koşabilen bir akıl değil. Dinin ana paradigmasını, çerçevesini geri kabul eder. Mesela skolastik akıl Tanrı'nın varlığını sorgulamaz. Din ne diyorsa Hristiyan, Yahudi ya da Müslüman bir skolastik akıl o dinin ana dogmalarını doğru kabul eder. Sadece o dinin ayetlerine, emirlerine, genel uygulamalarını insan aklıyla daha uyumlu, daha günün şartlarına uygun yorumlamaya şey yapar. İslam'da da bu vardır biliyorsunuz.
Evet.
Kıyas, icma, bir takım şekilde günü yorumlama vardır.
Evet.
Ama modern 18. yüzyılla beraber dünya artık skolastik aklı ötelemiştir, dışına çıkmıştır. Bizzat skolastik aklın sorgulamadığı şeyleri sorgulamaya başlamıştır. Fark burada doğmuştur. Şimdi laikliğin Orta Çağ'da özellikle veba salgınlarıyla büyük ilgisi var.
Evet.
Bu Rönesans, restorasyon dönemi. Veba salgınlarında çok fazla kişi ölünce bütün üçte biriyle yarısı arasında oldu tahmin edilemiyor, tam bilinemiyor. 1380'li yıllarda halk kiliselere hücum etmiş. Papazlara demiş ki biz iyi bir Hristiyan olmaya çalıştık. Tanrı'nın dediklerini yaptık. İsa'ya dua ettik. Şerefli, onurlu bir hayat yaşamaya çalıştık.
Hı hı.
Kiliseye vergimizi verdik ama hastalıktan kırıldık. Masum karılarımız, çocuklarımız, akrabalarımız kırıldı. Peki Tanrı niye buna bir çözüm bulmuyor? Kilise buna diyor ki ilk başta bu kader.
Evet.
Buna uyacaksın. Tanrı böyle bir kader yazmış. Kader nedir? Tanrı'nın planıdır. Herkese çizdiği senaryodur. Sizi sınıyor. Ama tabii Avrupalılar bizden biraz da uyanık olduğu için Tanrı sizi sınıyor, imtihan ediyor dedikten sonra çekip gitmiyorlar. Kiliselere daha beter saldırıyorlar. Diyorlar ki biz Tanrı'ya ibadet ettik, size vergi verdik, sefil bir hayat yaşadık. Bunun bedelini karılarımız, çocuklarımız ölerek, feci bir şekilde ölerek ödüyoruz. Buna karşılık kafirler, zındıklar, paganlar, putperestler, Müslümanlar gayet güzel. O keyfe keder yaşıyor. Bu ne biçim kader? Bu ne biçim Tanrı? Bu ne biçim plan? O zaman bu Tanrı iyi bir Tanrı değil. O zaman sizin dininiz de iyi bir din değil. Biz o zaman Hristiyanlıktan çıkacağız diyorlar. Bakıyor ki kilise işler çok sıkıntılı. İlk tetikleme teorisini devreye sokuyorlar. İlk tetikleme teorisi aşağı yukarı kaderden yola çıkıp ayrılıp her olay değil de Tanrı ilk başta evrenin akışını, işte tabiat yasalarını filan devreye sokuyor. Bütün bu elementler, yere düşen cismin düşmesi, yer çekimi kanunu, şu bu. Bu domino taşı gibi dokununca bütün evren ona göre diziliyor. Bunun içinde her şey kendi kanunu kuralı içinde oluyor. Tanrı özel olarak şuna sen ol demiyor. Belli şeyler birikince volkan patlıyor mesela. Belli şeyler oluşunca ortam yağmur yağıyor. Tanrı ancak sınırlı müdahale ediyor. Yani ara sıra peygamber gönderiyor. İşte çok bir şey olunca bir olay şey yapıyor ama bunlara çok sınırlı yapıyor. Buna sınırlı müdahale de diyorlar, ilk tetikleme de diyorlar. Bu öyle olunca ha demek ki biz birçok kararı özgür irademizle alabiliyoruz diyor Avrupalılar, alabiliyorsun. Hayatın senin seçimlerine bağlı, kaderini sen kendin yazıyorsun. Ondan sonra fişek gibi gelişiyor Avrupa. Deniz aşırı ülkelere gidiyorlar, fetihler yapıyorlar, bir sürü şeyler yapıyorlar ve bilim her şey gelişiyor. Halbuki biz hala onların bıraktığı...
Vatikan'ı kendi hayatlarından çıkarabilmek için Vatikan'ı kendi hayatlarından çıkarabilmek için, hayat tarzlarına müdahalelerine engel olabilmek için yüzyıllarca savaş verdi Avrupalılar.
Evet.
Bizde hala bu aydınlanma için savaş verilmedi.
Şimdi bu ilk aydınlanma Kuzey Avrupa'da başladı. Onlar denize de yakın, ticaret de yapıyorlar, başka ülkelere de gidiyorlar. Dolayısıyla kilisenin baskısına uğramadan uzun süre etrafı gezebiliyorlar. Kafalarını dinleyebiliyorlar. Bu da onları rahatlatmış.
Evet.
Halbuki Güney Avrupa daha içe kapalı ve kilisenin baskısından kurtulamıyorlar.
Hı hı.
Şimdi daha sonra bu restorasyonla ve bilimdeki bir takım gelişmelerle, Galileo'nun keşifleriyle 16. asrın sonlarına doğru kilisenin sorgulanması olayları başlıyor. Burada biliyorsunuz Martin Luther Meşhur.
Hı hı.
Cehennemi ben satın aldım Hristiyanlar adına.
Evet.
Ondan sonra Martin Luther başka ne yapıyor? Martin Luther aynı zamanda evlilik, rahiplerin evlenmesini gündeme getiriyor. Kiliseye ne pahalı kiliseler yapılmasına karşı çıkıyor. Çok ucuz, basit ibadet edilecek, esas olan ibadetin özü dediği durumlar yaratıyor.
Hı hı.
Ve neticesinde bunun Calvin var, uzantısı daha güneyde yaşayan. Calvinizm ve Lutheranizm Avrupa'yı sarsıyor. Ve büyük iç savaşlar çıkıyor. Bugün İsviçre hepimiz çok medeni ülke olarak biliyoruz ama İsviçre Katolik Protestan Savaşı'nda neredeyse nüfusun üçte birini kaybetmiş bir ülke.
Evet.
Zaten fakir, İsviçre dağlık bir ülke. İsviçreliler işte biliyorsunuz paralı asker. Avrupa'da her yerinde çok da disiplinli ve iyi askerler. Öyle bir özellikleri de var. Papa'nın bütün muhafızları İsviçreli. Ondan sonra bakıyorlar ki
1980'li yılların ortalarına kadar devam etti bu savaş.
onlar da bırakalı epey oldu. Bunlar baktılar ki nüfus sağlam kalmayacak. Bir de şöyle bir deneyim yaşıyorlar. <clears throat> Kim başa geçerse ötekileri temizliyor. Ciddi bir katliam yapıyor. Aradan bir zaman geçiyor. Ötekiler çocuklarının intikam duygusuyla yetiştiriyor. Başa geçişip daha sonra onlar öbürlerini kesiyor. Diyorlar ki ya kimsenin kimseyi kesmeyeceği, herkesin barış içinde yaşayabileceği ortak bir zemin yaratalım.
Evet.
Yani İsviçre'nin demokrasisi, İsviçre'nin modernliği çok büyük bir dökülen kanın arkasından gelişiyor. Ve arkasından Protestanlar Papa'ya meydan okuyorlar ve Papa'dan çıkıyor.
Evet.
Şimdi bunun İngiltere'deki gelişimi daha farklı oluyor. İngiltere'de Protestanlık ya Protestanlığa bizzat kral sahip çıkıyor. İngiliz Protestanlığı, buna Anglikanizm diyor biliyorsunuz.
Hı.
Anglikan Kilisesi. Bunun başında kral vardı.
Evet.
Kraliçe. Dolayısıyla Sezaropapizmin bir türü oluyor bu. Sezaropapizm dediğimiz şey de dinin devletin kontrolünde olması. <clears throat> Ki Ortodokslukta bu önemli ölçüde böyledir. Bizans'ta biliyorsunuz kilise kime bağlıydı? Lidere, siyasi lidere bağlıydı. İkisi bir aradadır. Rusya'da da öyleydi.
Evet.
Dolayısıyla şeyde oldukça esasında Ortodoksluk milliyetçi
Bizanslılar ama Ortodoks sınıfında olduğu için, evet, Ortodoks olduğu için Vatikan'la pek alakaları yoktu.
koptular. Onların ayrılmaları epey önceye dayanıyor. İlk ayrım zaten esas ilk büyük ayrım Katoliklerle Ortodokslar arasında.
Evet.
Protestanlar araya 16. yüzyılda giriyor.
İsa'dan sonra 100.
Evet.
Evet.
Protestanlar 16.
Evet.
yüzyılda devreye giriyor ama Protestanlık enteresan bir mezhep. Öyle bir alıyor başını gidiyor ki hem Katolikleri hem de Ortodoksları çok geride bırakıyorlar. Hatta Anglikan, Protestan İngilizler Katolik İrlandalılara büyük sıkıntı falan çektiriyorlar. Aralarındaki savaşlarda şurada burada filan bir takım şeyler de oluyor. Peki Protestanlık beraberinde ne getiriyor? Protestanlık merkezi bir yapıya uzaklaşıp dini daha kişiselleştirme, daha sosyalleştirme ve siyasal alandan çekmekte kolaylık getiriyor. Çünkü Protestanlıkta şekil olabildiğince az, azaltılıyor.
Evet.
Bunu başka bir şey konusu da yaparız. Mesela hiç Protestan olup da aşağı yukarı faşist olan Hitler Almanya'sında Protestanlık vardı ama sınırlı kalabildi faşizm. Totaliter olan, başka bir rejimi olan size ülke yok. Geri kalmış olan ülke de yok. Nerede Protestan bir ülke varsa hepsi ileri, hepsi kalkınmış, hepsi demokrasi, hepsi de gelişmiş ve organize bir sosyal yaşam var. Ve kapitalizmi de en iyi yaşatan, geliştiren Protestan ülkeler. Zaten bunu Max Weber kendi kitabında falan oldukça detaylı bir şekilde açıklar. Protestanlık şekli asgariye indiriyor. Tasarrufu, çok çalışmayı, bir takım şeyleri ön plana alıyor ve başka bir yoldan başarıyor. Ve zaten Protestanlığın dinsel yorumları aynı zamanda demokrasiyi de beraberinde gerektiren ve aynı zamanda siyasetten de çeken bir yapısı var. Dolayısıyla laikliği kolaylaştırıyor. Ve Anglo-Sakson toplumlarında buna sekülerizm diyorlar. Biraz farklı bir yoldan gidiyor. Din zaten Protestanlık siyasal alandan çekildiği için
Yani sekülerizm Protestanlıktan başlamıştır diyebilir miyiz?
şöyle diyelim, bir defa seküler kelimesi sekor kelimesinden geliyor. İngilizceden bir kelime. Çağdaş anlamından geliyor eski İngilizce'de. Benim bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Laiklik kelimesi Fransızca. <clears throat> Yani bir defa esasında aynı şey. Fakat
Dünya
gelişmeleri itibariyle
ahiretten ziyade dünya işleriyle uğraşan.
evet. Şimdi gelişmeleri itibariyle bir farklılaşma var. Ondan dolayı İngiliz tipi sekülerizm, Fransız tipi laiklik gibi filan bir şey diyorlar. Şimdi İngiliz tipinde denen de zaten Protestan'ın yapısından ötürü din kurumları günlük yaşam için çok ciddi bir tehlike teşkil etmiyor.
Hı hı.
Çünkü Protestanlığın devasa bir merkezi, işte devasa bir bürokrasisi filan bir takım şeyleri yok. Papazlar var. Hatta 10 kişiden birini papaz seçiyorlar kendi aralarında bu bir takım Protestan mezhepleri. Bir de şu var.
Evet.
Protestanlığın kendi içinde çok çok alt çeşitleri var. Bu öyle ki İngiltere'de Protestan mezhepleri birbirini boğazlıyor. Canını kurtaran alt Protestan daha fanatik olanları Amerika'ya kaçıyor. Bazıları zannediyor ki Amerika'yı haydutlar kurdu.
Hayır. Amerika'yı Hristiyan IŞİD'leri, El Nusra'ları, şeyleri kurdu. Yani en fanatik Protestan, Hristiyan mezhepleri Amerika'ya gidip birbirlerini boğazlamaktan bıkıp şeyde orada kurdular.
<laughs>
Ve bunların şeyleri arasında insanla Tanrı arasına kimse giremez. Her insan özgürdür. Vicdan kavramı çok işlendiği için vicdan kavramı aynı zamanda liberal demokrasinin gelişmesine, bireyciliğin gelişmesine de çok ciddi katkıda bulunuyor. Yani dikkat edin, bireycilikle protestanlık arasında da çok ciddi bir kavram var.
Evet.
Katoliklik daha komünel bir din. Daha böyle bir yerde yaşama, işte papazlık, çok pahalı bir kiliseye topluca yatırım yapmak, her şeylerini o kiliseye bağışlamak, ondan sonra işte bir takım liderlik.
Ve daha katı.
Tabii daha katı. Daha katı, Katoliklerin kişilikleri daha ezik, daha böyle ne bileyim mutfak, dünyevi yaşam, bir takım şeyler. Mesela siz hiç mutfağa gelişkin bir Protestan ülke biliyor musunuz? Yok. İngiliz mutfağı, Alman mutfağı, Finlandiya mutfağı, Amerikan mutfağı.
Yok.
Sonradan alınmadı. Çünkü Protestan dinin özünde <clears throat> lüks yaşamayacaksın, sade yiyeceksin, besleyici sade, çabuk yiyip kalkacaksın. Sofrayı da yemenin, içmenin çok büyük zevklerine kapılmayacaksın. Bunlar bugün Protestan dünyada oluşan sofra zevki şu bu filan. 20. yüzyıla filan beraber işte Avrupa'dan gelen göçmenlerle filan gelişen bir takım şeyler. Neyse, bunun dışına çıkalım. Şimdi laiklik Fransa'da devrimle oturdu.
Evet.
Kafalar kesildi. Kiliseyle bayağı ciddi tartışmalar yaşandı. Bunun önemli sebebi neydi? Yani rejimle kilise neden bu şekilde karşı karşıya geldi? Çünkü Fransa Katolikti. Fransa Katolikliğin merkezlerinden biriydi ve çok güçlü bir kilise vardı.
Evet.
Kilise ve rahipler kralla iç içeydiler. Kralın sözlerini kilisede uyarlardı.
Evet.
Kilise ve din adamları ve kilise.
Bunu bizdeki ilahiyatla Cumhurbaşkanlığı arasındaki bağ gibi değerlendirebilir miyiz?
Tabii.
Çok güçlü bir arada olmalarını.
Tabii. Tabii. Şimdi dolayısıyla kilise çok güçlü olduğu, çok güçlü çıkarları olduğu, çok güçlü mal varlığı da aynı zamanda olduğu için Fransa'da kiliseyi siyasi yaşamın dışına itmek oldukça zor oldu. Çünkü kilise aynı zamanda devletin Maliye Bakanlığı'yla da iç içeydi.
Evet.
Kilise vergiler hep kavga konusu olurdu. Ne kadar kiliseye gidecek, ne kadar krala gidecek. Çünkü Fransa'da hem müsrif krallar vardı, Louis'ler.
Hı hı.
Devasa saraylar yapan, değil mi? <clears throat> Yollar gösterişli yaşayanlar için vergi sınırlı.
Evet.
Bu vergi krala mı gidecek, kiliseye mi gidecek? Şimdi Fransa'ya gidenler, çok giden var. Görmüştür Paris'te civarında. O kiliselerin ihtişamını,
Hı hı. Evet.
Montmartre, Sacré-Cœur, şudur, budur. Ne kadar masraf yapıldığını, içlerinde her şeyin altın, mermer, granit, ne oluyor? Halkın ciğeri oralara gidiyor. Şimdi kilise istiyor ki bunun daha fazlası kendisine gelsin. Kral istiyor ki daha fazlası kendisine gelsin.
Evet.
Bunlar bir şekilde dengeyi bulmak zorundalar. Çünkü kral ölçüyü kaçırırsa kilise halkı krala karşı kışkırtıyor. Kilise fazla ölçüyü kaçırırsa kral başka numaraya çeviriyor.
Evet.
Böyle bir denge vardı aralarında. Ama artık tamamen laik, seküler bir ihtilalci rakip grup geldi. Ve bunların bir kısmı daha ileriki çağda komünist denecek fikirlere sahip adamlar.
Evet.
Bu Fransız ihtilalini yapanlar. Ve bunları destekleyen mesela Thomas Paine var. Liberallerin çoğu bilir bu adamı, meşhurdur. Amerikan ihtilalinin, Amerikan Anayasası'nın yazıcılarından biri.
Sonrasında da Rönesans.
Ve bu adam aynı zamanda müthiş bir şey.
Evet.
Tüm insanlar eşittir, tüm halklar eşittir, dinler insanlığın düşmanıdır diyen bir agnostik ya da ateist bir adam. Yani kiliseye karşı, şeye karşı, esirliğe karşı, köleliğe karşı, adil yargılanmamaya karşı, herkese savunma hakkı verilmesi taraftarı falan.
Hı hı hı.
Enteresan bir adam. Bunu Amerika'da bile daha muhafazakarlaşıyor Amerika'dan sonra bu adamı düşürüyor. Bu adam geliyor Fransız ihtilalini ve kiliseye karşı tavırları, laikleştirmeyi, laik yapıtlar yapılmasını filan savunuyor orada. Laik inşaatlar filan yapılıyor. Ve laiklik Fransız ihtilaliyle beraber bütün Avrupa'da yayılıyor.
Evet.
Bu fikirler Türkiye'de geliyor. Peki Türkiye'de durum nasıl? Şimdi Müslüman ülkede biz de Fatih'ten itibaren ki Fatih Bizans devlet yapısını Osmanlı'ya adapte eden, transforme eden büyük devlet adamıdır. Yani kılıkta kıyafetli bir takım şeylere kadar devlet